Ejder Baba'yı konuşacaksın ya. Tam zamanı. Ejder Baba konuşuyor. Şu kamera şakalarını yapan taksici sen miydin?
Aa, Ejder Baba, evet benim, biliyor musun yoksa? Ne kadar komik şakalar yapıyorum değil mi baba?
Sabahki programını izledim.
İzledin mi baba, izledin mi? Hoşuna gitti mi? Güldün mü baba? Hele o örümcekten korkan salak kız amma komikti ya. He, salak şimdi baba, kavanozun içindeki örümcekler oyuncak, tamam mı? Plastikten bunları gerçek zannetti, sarılmaya başladı. Üzerinde örümcek var diye. Şoför arkadaşı böyle üstü üstü çırılçıplak kaldı. Ne kadar salakmış ya.
Arkamdan söylediklerini yüzüme de söyle istersen.
Abi, Abi bu sabahleyin şaka yaptım.
Gerçekten söyle.
Senin burada ne işin var? Burada ne arıyorsun? Yoksa önce... Ben senin.
Sinancığım, sizleri tanıştırayım. Buse, benim sevgilim.
Öyle mi? Ejder Baba, ben vallahi ablaya şaka falan yapmadım. Asıl şakayı ben sana yaptım. Bana o televizyondaki kamera şakalarını yapan var ya, o ben değilim işte. O benim ikizim. Onun adı Sinan. Benim adım İnan. İnan olsun ki inan. Ben ekmeğimin peşinde zavallı bir taksici.
Öyle mi? Çok yoruluyorsundur sen.
Hiç sorma baba, o kadar çok yoruluyorum ki taksicilik çok zor meslek. Anamdan en büyük burnumdan gidiyor ya.
Davut, arkadaşa bir masaj yap.
Masaj, ne masajı?
Hayır, Japon masajı.
Japon masajını ben hiç duymadım ya.
Ben sana şimdi göstereyim.
Abi, sırtıma vurdular, sırtım ağrıyor. Böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor. Sırtıma vurdular, böğrüme vurdular. Sırtıma vurdular, böğrüme vurdular. Sırtıma, böğrüme, sırtıma, böğrüme vurdular.
Oğlum ne oluyor ya?
Sizi Tarla Nevası'nın yeni
Emseple.
Kırmızı köşede de İstanbul'un en güzel dilberi Fatma.
İstanbul'un dilberi bu mudur? Gözün kör mü senin? Ya anam, üç görünüşüne aldanma sen.
En çakacaklardı. Kardeş.
Mutfakta bir
Ya bu ne? Bu çok güzel.
Ben de memnun oldum Fatma. Nasılsın, iyi misin?
Trololo trololo. Ne diyor ki anlamıyorum. Lucky block, lucky block, lucky block, lucky block.
Lucky Blocks'um var.
Yani pes dedim ya. Sinan'a baka baka ondan 3 saat oldunuz ya.
67 gelirse valla çıldırırım.
Ama Nuri abi başka çarem kalmamış. Ama Muazzez Hanım'ın yemekleri yerinde göreceksiniz artık. Söyleyecek bize bizim olur.
Öyle tabii canım. Ya Safiye yengenin yemeklerini bilmeyecek adam daha anasının karnından doğmadı bir kere. Yani en kral gurme gelse 10 üzerinden 15 verir.
Evet gurmedir ama sonradan gurmedir. Safiye herkeslere yemek pişirir, kocası Osman Ağa açlıktan
Şu an hayatımda ilk defa bu Lucky Block.
Suya banarak yaptı be.
Gerçekten bu benim mi base'im?
Oğlum ya lan senin karnından lokanta.
Gerçekten bu benim base'im.
La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita.
O kadına dedim, o lokantayı
La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita.
Vallahi ben senin gibi inatçı adam görmedim. Hani keçiye inatçı derler ya. Keçi senin yanında hiçbir şey.
Vaca Magmatina.
Evet, biraz inatçıyım. Ha Safiye abla.
Vaca Magmatina.
Safiye ya çomağı hazırla.
Efendim Safiye abla.
Leyla kızcağım, ne oldu? Yemek nasıl geçti? Beğendiler mi?
Harika geçti harika. Beğendiler ne demek? Bayıldılar bayıldılar. Muazzez Hanım'ı görecektim ama hiçbir şey diyemedim. Bir de tarifini ister misin diye sordum. Bir bozuldu.
<laughs> Ben sana iki tane yemek verdim mi?
Los Lucky
Artık senin kaynanan olacak Muazzez Hanım pırtısını pırtısını toplar
Los Lucky Blocks.
Lucky Blocks, Lucky Blocks.
Bak ne diyorum. Akşama da şöyle güzel bir etli yemek yaparsın değil mi?
Aa, ben sana etli
Cocofanto Elefanto.
Oo, number number. Oo, number number.
Bir de tatlı yaptım mıydı Allah! Parmaklarını yerim.
Oo, harikasın Safiye abla. Tamam görüşürüz.
Ah, Galle Safiye, el alemlere yemek pişirir, kocası açlıktan geberir.
Gerçekten Lucky Blocks'larım var benim.
Akşam yemeğindeki sen misin ha?
Osman abi, kaynanam hayırlısıyla İzmir'e bir dönsün. Her akşam bize yemeğe gel.
Allah'ım çabuk dönsün ya.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tekrar aldım. Şimdi bir daha katılırsam arkadaşlar base'imi böyle böyle yapacaklar yani. Hiç base'imden ayrılmayacağım. Katıldığım yer ne? <laughs> Nasıl arkadaşlar, çok güzeldi.
Evet.